Kızım durdurdun. Yahu nasıl beceriyorsun bunu? Şimdi de kapattın. Kızım. Kızım bir dur. Bak bak video atlattı ya. Ben bile bilmiyorum kızım bunu yapmasını ya. Bak nerelere basıyor. Allah'ım ben hayatım boyunca bunları bile görmemişim. Çekil. Dur. Dur kızım. Bambaşka bir videoya geldik. Bak. Tekrar öbürüne geldi. Kız sen bunu nasıl yapıyorsun? Baba baba baba. Bambaşka bir videoya geldi. Kızım bir sakin. Yavrum bak sakin. Kız ha ha ha. Bak seyret sadece. Sadece seyret bak. Bak kim var orada? Kim o? Bismillahirrahmanirrahim. Kız sen bilgisayar canavarı mısın? Hacker mısın sen?